Bir hareketlendi oyun bu arada.
Hmm. Bir kıpır kıpırlık var ya, bir şeyler var.
Ben free spin turu bekliyorum sabırsızlıkla ama gelmedi hala.
Ben de hani bir yerde gelir diye yüz T L'ye çıkarken biraz da oradan cesaret aldım. Çünkü dedim ki yani biz başlayalı bir saat oldu. Daha ne kadar gelmeyebilir ki gibi bir soru sordum kendime. Gelir dedim yani. Gelsin be dedim.
Gelir. Baba babam gün gelsin.
Hmm. Dar gelir var bir de mesela.
Kalmadı ki. <laughs> Yok ki.
Ma maaşım tek gelirim.
Gelirsizler var artık.
dokuz gibi gelirim. Kusura bakmayın dostlar. Yüzünüze gelirim diye bir şiir vardı. Bartu Küçükçağlayan'ın yazdığı.
Evet. Ee, bu arada
Bartu'nun çocuğu ne tatlı oldu be bu arada. Değil mi? Görüyor musun?
ne oldu?
Çocuğu ne tatlı oldu Bartu'nun. Mevsim. Mevsim.
Ee, çorabının altında pirinç tanelerinin yapıştığı günleri özlemle andı.
Hmm, yani tatlı da bir baba oldu ya. Gerçekten.
Evet, evet, evet. Baba olmak için doğmuş resmen.
Ya aşırı minnoş bir kalbi var kendisinin ya. Ama
Ama eşi de öyle. Birbirini iyi tamamlıyor bence.
doğru. Yani aslında çok da etik değil. Hasta doktor ilişkisi var aralarında. Terapist de eşi eski Bartu'nun.
Evet, evet.
Oo, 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 oo. Hazır mısın?
Yak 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 yak.
Seni var ya villada sikiştireceğim. <laughs> Villada diye böyle. Dur bakalım. Bir üç çarpanı aldık. Bundan sonra üç, iki eklesem beş. Lan scatter.
At şuraya be.
Patla. Oh beş bak burada beş var. beş var. beş var. beş bin. Haşırttı Blackboard.
Geldi.
Süper.
Geldi.
Süper. Bak yüz T L'de yakaladım. Ne yaptık? Sabrettik. Ne yaptık? Burada. Nerede? Anadolu Kasino'da. Kasinonun en dolusunda on T L'den çevirdik. on dörtten çevirdik. elliden çevirdik. Yeri geldi yüzden çevirdik. Ama asla yüz vermedik namerde be <laughs> falan ne diyorsun ya falan diye.
<laughs> Şu tur güzel geçsin be.
Güzel güzel güzel. Şimdi beş, beşin üstüne daha çarpan alabilecek miyiz? O çok önemli.
Aslan düşünsene yüz x geliyor burada geçenki gibi yine.
Of. O, of.
Güzel patla. Güzel.
yedi katı. yedi bu. Burada yedi, dokuz, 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 dokuz.
Bitmedi.
Başımın olduğum yer nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim.
Yarim.
Aşık Veysel ya.
Nice.
Abi atacağım bir çarpan.
Ah.
Geliyor bir çarpan. Ama patlayan yok.
Ama nereye?
Allah Allah.
Evet.
Ya olmasın bunlar. Ha pa- çarpan yok mu çarpan? Ya çarpan çarpan. Alo. La at, ha, atıyor atıyor atıyor.
Hadi at onu Çok güzel.
altı mı? altı, on beş, on beş katı, on beş, on beş katı, dokuz artı altı, on beş kuralı, yabancı kuralı, on beş.
Çok güzel. Çok güzel. Woo!
on beş yabancı ile oynuyorum. Aa, sensational, sansasyonel, sensational, sansasyonel.
Güzel. Çok iyi ya.
Abi,
Bekletti ama.
abi hak ettik bak, sonuna kadar hak ettik ya. Bu, bu iş nasıldır? Lego gibidir. Tak.
Tak.
Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Bekleyeceğim abi Sensational'da yani. Bu işler böyledir. Bu iş
Var ama kaç tur kaldı? Yine var. Bitmedi.
belki bir çarpan daha alırız ya. Hakem Bey yokken kazanabiliyoruz sadece. Ben buna inanıyorum. <laughs>
<laughs>
Cünüp herif ya.
At çarpan at çarpan.
Abi çarpansız hiç tadı yok ki ya. Ah çarpan geldi.
Hadi be.
Patlayan yok burada da.
Geldi. Patlamıyor.
Abi on iki katı vardı, Allah kahretsin seni ya.
Oo!
Kahretsin seni ya. La patlamıyor artık ya. Allah Allah.
Az siktir be. Neyse.
Allah Allah.
E kanka kasayı ikiye katlamacı oldu ama.
Daha dur sen, daha dur. Sen daha dur. Daha dur, daha dur. Ya benim artık burada kaybedecek bir vaktim var mı Mustafa?